Bizim bu vize açıklandığında biz Ayşin'le başka şehirlerdeydik. İlk Ayşin öğrendi, sonra bana söyledi falan. Tabii birlikte yaşayamadık bu şey heyecanı. Şimdi gelecek bakalım. O da bekliyorum. Evi de toparladım. Bir üç gün <laughs> falan sürdü de toparlamak.
Hello.
Sabah çok erken kalktık. Artık yavaş yavaş hazırlanmamız lazım. Hatta yavaş yavaş değil, çok hızlı hazırlanmamız lazım. Çünkü bir buçuk hafta içerisinde hemen gitmemiz lazım. O yüzden bugün ne yapacağız? Çok işimiz var.
Bugün büyük bir valiz almamız gerekiyor.
Battal. Büyük.
Battal boy dediklerinden. Onun için şimdi gidip Kadıköy'de aklımızda olan bir yer var. Oradan valiz bakacağız, büyük boy. E, bu on gün içerisinde nasıl hazırlanacağız bilmiyoruz ama aslında çok da az bir süre sayılmaz. Ama çok bir süre de sayılmaz. Elimizden geleni yapacağız. Bir de ehliyet işimiz var. Ehliyet olayını halledeceğiz.
Ehliyetimi değiştireceğim. Yenileteceğim daha doğrusu.
Çünkü orada ehliyete ihtiyacı olabilir Seçkin'in. Ben zaten halletmiştim bu meseleyi. Sadece Seçkin'in bir halletmesi gerekiyor. Onun haricinde bugün bu yapacaklarımızı halletsek yeter yani.
Halletmem. Hangisine girelim?
Buna girelim bakalım.
Çek çek.
Tamam.
Zaten fiyatları aynıdır herhalde.
Hı hı.
Kolay gelsin. Ee, biz battal boy tekerlekli e, valiz arıyoruz.
Bilmiyorum abi ben size.
Şimdi ne kadar? Ee, tamam.
Ne diyorsun?
Biz bunu alalım o zaman. Diyorum.
Alalım mı?
Ha.
Sağında solunda köşesine bakmayacak mısın?
Gerek yok, battal.
Başka çeşit yok değil mi?
Bakkalda bulamazsınız zaten.
Şey e, renk olarak zaten bu, bu renk alacağız. Değil mi? Siyah alacağız.
Siyah alacağız aynen. Kiripası kaldırsın.
Açayım şimdi görün.
Aa, şimdi bakalım.
Buyurun şöyle şu tarafta.
Yani
Tamam.
İyi ya, güzel. Körüklü değil mi?
Aynen, gayet iyi.
Körüklü. Körüklü zaten üstten.
Mutlu musun şu tercihin?
Ya mutluyum çünkü normalde mağazada pahalıdır, internette ucuzdur ya.
Evet.
Tam tersi oldu bunu. Hemen gördük, yapıştırdık bunu.
Teşekkürler.
Evet. Kendisi gidiyor. Ne kadar güzel valiz almışız yahu.
Şimdi bir de lens işimiz var. Ee, gözlerim bir yetmiş beş miyop olduğu için lens işini halletmeye geldik. İki sene. Çünkü lens alabilir miyim oradan alamaz mıyım bilmiyorum. O yüzden bunu halledelim dedik.
Şöyle.
Birden mi gidiyor?
Söyleyeyim. Yatak boyum double. Aslında Türkiye standartlarına göre standart bir yatak ama buradakilere göre galiba biraz küçük.
Hmm. Olsun, biz de küçük insanlarız zaten. Hobbit.
Biz de çok e, <laughs> uzun insanlar değiliz, minyatür. <laughs>
Yani büyük bir televizyonum var. Ee, çalışma masam var. Makyaj masam var.
Ya çadısı olsun yeter bizim için yani. O kadar bir şey <laughs> özellik istemiyoruz.
Lokasyonu çok iyi. Markete beş dakikalık mesafede. Bu e, şey gibi A yüz bir gibi bir A yüz birden biraz daha iyi aslında.
Ha.
A yüz bir de arkadaşımda beş dakikalık mesafede çok yakın arkadaşım var.
O süper. A yüz bir bizim hobimiz ya.
Onunla konuştum.
Hmm.
Eğer dedi hani gelirlerse ben de yardımcı olurum dedi. Yani ana, ben yokken anahtar işini veya herhangi bir sorunuz olursa onunla çözebilirsiniz.
Ya gerçekten Gökçe o kadar makbule geçiyor ki şu anda bu söylediklerim bizim için bayağı bir işimizi kolaylaştıracak.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ya. Gerçekten yani böyle bir teklif herkes yapmaz yani.
Ay, yok canım, hani biliyorum ne tarz yollardan geçeceğinizi, biraz biraz stres, biraz heyecan. Her şey belirsiz şu anda sizin için, biliyorum o duyguyu.
Evet.
O yüzden elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışayım.
Evet ya.
Günaydın.
Oo, günaydın.
Ne yapıyorsun?
Son Türkçe haberlere bakıyorum. O kadar dibime girme ya, yeni kalktık. Kaz ayaklarım görünecek.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Ne yapacağım bugün?
Şimdi bugün biz görev dağılımı yapalım dedik.
Yoğun mu?
Benim bir saçımı kestirmem gerekiyor. Kuaföre gideceğim. Saat onda randevum var. Yaklaşık iki senedir kuaförün K'sini görmediğim için kuaför kapısından girmedim diyebilirim. O işimi halledeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi kafamın üstünde bir kafa daha var. Yani bu saçların bir an önce gitmesi gerekiyor. Aşırı aşırı ağır.
Disip, çok disipline sokulması gerekiyor. Çok disiplinsiz.
Ay, evet. İkinci kafam o benim. Seçkin de dün U P S'ten mesaj geldi. Pasaportlarınızı teslim edeceğiz diye. Seçkin'in görevi de bugün evde oturmak ve pasaportların gelmesini beklemek.
Çok değişik. <laughs>
Neden değişik dedim?
E, dün de aynı şeyi yaptım. Dün de pasaportlarımı.
E çünkü dün U P S mesaj atıyor on yedi ellide dağıtıma çıktı getiriyoruz diye ama on sekize kadar. Ya on dakika içinde gelmesi mümkün değildi. O yüzden bugün muhtemelen öğlene kadar kargodan pasaportlarımız elimize ulaşır diyorum.
Ve sen olmayacaksın.
Ben olmayacağım. İnşallah sana verirler benimkini de.
Evet, o bir sıkıntı olabilir.
Oradan neyse bakalım bugün gelecek mi on ikiye kadar göreceğiz.
Saat onda randevum vardı Taner Bey'le.
Tamam. Böyle oturun.
Tamamdır, teşekkürler. Saç kesimimi aşırı beğendim. Tam istediğim gibi oldu. Herhalde bir iki kilo falan vermişimdir. Taner Bey'in zaten elleri sihirli gibi bir şey. İlk defa kestirdim ama uzun zamandır takip ediyordum. Neyse şimdi bu saç kesimi olayını bitirdik. Eve gideceğim. Daha doğrusu annemlerin evine gideceğim. Biliyorsunuz biz biraz böyle göçebe bir hayat yaşıyorduk. Bazı eşyalarımız benim annemde, bazıları Seçkin'in ailesinin evindeydi. Neyse şimdi eve gideceğim annemlerin evine. Oradaki eşyaları bir e, neyimiz var neyimiz yok bakacağım. Kıyafetleri yıkayacağım. Herhalde bir e, dört beş posta çamaşır yıkayacağım. Şimdi eve geldim. Valizlerin içerisinde bizim Seçkin'le kışlıklarımız vardı. Onları çıkarttım. Ee, tam dört posta çamaşır yıkadım. Şunları göstereyim size. Yani aslında rezillik, odanın dağınıklığının kusuruna bakmayın çünkü valizleri hazırlayacağız, neyi götüreceğiz, neyi götürmeyeceğiz. Onları birlikte karar vereceğiz. Burada da aynı şekilde. Bu iki çantayı götüreceğiz. Ee, bu kesin. Zaten bunları dünya turu için almıştık ama kullanmak nasip olmadı. Şimdi inşallah kullanacağız. Burada da kazaklar var. Yani gerçekten evin altını üstüne getirdik diyebilirim. Tam ben bunlarla uğraşırken Seçkin aradı ve dedi ki pasaportlar elimize ulaştı. Sonunda dedim yani o kadar bekledi ki bu anın gelmesini. Gerçekten e, aşırı sevindim. Çünkü bugün cumartesi, U P S dün atmıştı işe getireceğiz diye. Dün getiremediler. Zaten çok geç gelmişti mesaj. Şimdi bugün pasaportları almış bulunuyoruz. İşte o gün geldi çattı.
Oo evet. Şimdi bilet alma safhasındayız. Dün hafta sonuydu. O hafta sonu alacaktık aslında ama bu herhalde paritelerden ötürü fiyat farklılıkları oluştu. O yüzden pazartesi sabaha bekledik. Sabahın erken saatlerinde böyle <laughs> daha uyanmadan bilet alacağız.
<laughs> Bir de şunu söyleyelim.
Hı.
Normalde daha önce de alabilirdik aslında bileti ama pasaportların gelmesini bekledik. Yine de bir elimize geçsin istedik biletleri almadan önce. Bugün pazartesi, haftaya cumartesi için bakacağız. Bir Skyscanner'dan bakacağız, bir de en uygundan bakacağız.
Ya aslında hepsinde aşağı yukarı aynı oluyor fiyatlar ama hani arada iki yüz üç yüz lira falan oynuyor. Onlarda da zaten hani kredi kartına yansıtırken yansıttığı günkü kur üzerinden bileti satıyor.
Bileti satıyor.
O yüzden burada atıyorum dört bine aldınız ama ya sattığı günde kur çok yükseldiyse dört bin beş yüz olarak artık o zaman kur neyse Onu yansıtıyor.
Evet. Evet. O aynen.
Şimdi bak, şimdi bakalım değil, e, almamız lazım artık. <laughs> beş gün sonra uçacağız çünkü.
Evet. Evet.
İşte bu kadar yakın zamanlı bilet almamıştım ben hayatımda yani.
Evet, bileti aldık sonunda ama nasıl aldık? Anlatmak ister misin?
Vallahi sinirden gittim tişört değiştirdim. Sırılsıklam oldum ya. Bileti her şeyi yirmi beşini ayarladık. Fakat e, bileti alırken aldıktan sonra daha doğrusu baktık ki yirmi dördü. Cuma günü almışız. Vermiş ya da bilmiyorum kim suçlu. <laughs> Hemen telefon açtık, böyle böyle oldu falan filan derken şimdi mail bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Eğer sonuç çıkmazsa ayın yirmi dördünde bir gün.
Yani gitmemiz gereken tarihten bir gün önce e, git, gideceğiz.
Evet, yirmi beşinde gidecektik. Şimdi yirmi dördünde gideceğiz.
Ben o günkü derslere giremeyeceğim. Tek sıkıntı o aslında. Bir de hani yirmi beşinde herkes gideceğimizi düşünüyordu.
Evet.
Öyle bir sıkıntı oldu ama bakalım değiştirebiliyorsak değiştireceğiz. Değiştiremiyorsak yapacak bir şey yok. Aslında tam olarak bizim suçumuz değil bence.
Ehliyetim geldi.
Bu arada ehliyet geldi tabii.
Bari o iş hallolsun. Şimdi uzun uğraşlar sonucunda bilet işini e, halledebildik.
Hangi gün aldık bileti?
E, bileti pazara aktardık bu arada. Bu arada e, MyTrip çalışanlarına buradan çok teşekkür ediyorum. Yani o kadar çok yardımcı oldular ki e, yani bize teşekkür ediyorlar. Sanki biz onların işlemlerini yapıyormuşuz gibi. <laughs> Utandım ya. İşim düştü diye utandım yani. <laughs> O kadar çok yardımcılar ki. Ben öneririm. Ben bundan sonra uçak bileti alırsam MyTrip'ten alacağım. Siz gelirken ben dünyayı geziyordum.
Sen olmuşsun.
Şunları da bir yurt bulamadık ya. Kurç bulamadık, yurt bulamadık. Nasıl kapatılıyor bunlar?
Şimdi bak. Bunu şöyle.
Çekeceğiz değil mi?
Aha, şöyle tut.
En eğlenceli kısım. Benim en sevdiğim kısım bu kısım.
Aynen.
Başla.
Doldururken içine girmiyordu. Havan kime yavrum diyorduk. Şimdi havanı alacağız senin ya. Karpuz. Ne yiyorsun?
Teyzem kısır yapmış da son bir kez böyle çok güzel yapar çünkü. Teşekkür ediyorum teyzem burada.
Afiyet olsun.
Yapılacaklar listesinde güzel şeyler, yemekler yapan teyzelerinizden yiyeceklerinizi yiyin.
Hı.
Şimdi yiyeceğim yemek bamya. En özleyeceğim şeylerden biri. En sevdiğim yemek.
Ay, bir insanın en sevdiği yemek bamya olur mu ya? Bak benim de mantı. Ben de burada mantı yapacağım şimdi. Son günlerde böyle şımartıyoruz kendimizi. Bulamayacağız artık.
Evet. Benim en sevdiğim şey bu. Bir tencere olsa bir tencere yerim ki bir tencere var ve yiyeceğim şimdi.
Oo, hoş geldin ya.
Sen benim filmimi çekiyorsun.
Bir zamanların çılgın YouTuber'ı.
Şu anda vlogtasın, farkında mısın? Dünyadan Bildiriyor. Ünal bildiriyor. Ne haber? Ağlama be, ağlama. Kameralara oynama.
Bu kadar çekim yeter, ben de geliyorum dur.
Böyle bir kameralara oynama olabilir mi ya?
Gitmeyin. Ya çok üzgünüm gittiğiniz için. Ama çok seviniyorum bir yandan da. Beni de götürün. <laughs>
Bavul hakkı kişi başı kırk altı kilo, toplamda seksen kaç doksan iki oluyor. E sen de zaten elli kilo falan varsındır yani, ne olacak?
elli beş olmuş.
elli beş olsun.
Veririm. Kaç günümüz var?
Bir tane bir, bir bavula sığar.
Beş gün var. Her gün bir, bir tane versem. <laughs>
Hadi bir kere daha sarılın o zaman.
Ya sarıldım ya.
Ya.
P C R'dan sonra sarılsaydık keşke.
Neyden sonra?
<laughs> P C R testi yaptıracağız ya.
Gonca bize ne getirdin?
Ee, evet.
Yoldan geliyorsun.
Niğde'den bu ikisi için geldim <laughs> falan diye. Abart.
Sadece Niğde'den bizi görmek için geldi.
Sadece Niğde'den aynen. Tabii ki bir kestane şekeri olmazsa olur mu?
Kestane şekeri.
Şey var.
Çekme
Çekme
Of.
helva. Var ya, bundan sonra
Kastamonu çekme helvası.
Ya var ya tam...
Kanada'ya gitmekten vazgeçtiler.
<laughs> Oo, saatler olsun.
Hayır ben atamadım ya. Vallahi sol otuz altı yaş bakımı yaptırdım da gerçekten çok bakılmış görünüyor değil mi? Cildim parlıyor.
Göster bakalım saçlarını.
Bunu orada berber tanıdım.
Güzel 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 kesmiş.
yirmi yıldır buraya geliyoruz zaten.
Ne kadar ödedin?
yirmi beş yıkama dahil, iki şampuanlı yıkama.
E, gerçekten bazı şeyler sizin için daha kolay ya.
Çıt çıt tek şampuan değil.
İyi bakalım. Hadi devam. Tombik döner yiyecekmiş.
Yok vazgeçtim. Burada şey kaşarlı dürüm döner yiyeceğim ya.
Kaşarlı diyor. Yani bence de.
Lan bir de kaşarlı dürüm döner yenir. Sen ne yiyeceksin burada? Senin için
Bana, ben burada ancak patso yiyebilirim herhalde. O da mayonezsiz.
mayonezli.
Aynen.
Hı? Şaka.
<laughs>
Şaka.
Heyecanlı mısın? P C R testi yaptıracaksın. Yüzün yüzün kuyruğuna geldin.
Valla tüm testler yüzde doksan dokuz mu ne güvenilir ya. O yüzde birlik kısma denk gelirsek diye şey yapıyorum.
Evet.
Ki bizim gelebilme ihtimalimiz yüzde doksan dokuz da olabiliyor bazen.
Bunu da halledersek sınırdan geçemememiz için bir sebep yok herhalde. Dediler ve sınırda kaldılar. <laughs>
Ay. Teşekkürler. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Bakın arkadaşlar, burada kan, ter ve gözyaşını görüyorsunuz. Yani bir mutfak dolabına yapıştırılan postitler göreceksiniz. Biliyorsunuz I E L T S'e hazırlanmıştım. Okul altı buçuk istiyor diye. Ve artık bunları buradan kaldırma vakti geldi. Şöyle tek tek. Ve şurada görmüş olduğunuz bir tomar I E L T S çalışma notlarım var. İşte biliyorsunuz Cambridge'in kitapları var. Bunlardan biraz I E L T S videosunda da bahsetmiştim. Buradakileri bitirdim. Daha buradan alacağım birkaç tanesini göstereceğim. Şurada writing çalışırken böyle kağıtlar hazırlamıştım kendime. Gördüğünüz gibi. Bunlar acayip bana yararlı oldu. Hatta şöyle göstereyim. Böyle tek tek baya baya bir tomar şey çalışmışım. Ya illaki bir şekilde bir daha gireceğim ben bu sınava. Kaçışı yok ama tabii ki Türkiye'den bu notları Kanada'ya taşımayacağım. O yüzden de sadece size böyle göstermek istedim. Hani gerçekten e, bayağı çalıştım. Umarım size de e, faydalı olmuştur çektiğim I E L T S videoları. Şimdi bunların hepsi geri dönüşüme gidecek tabii ki. Çöpe değil. <laughs> Ve burada yerde duran valizlerimiz hazır. Şöyle iki tane battal boy valiz aldık. Onların içerisine hurçları koyduk. Dünya seyahatine çıkacaktık sözde ama o yüzden böyle iki tane Osprey çanta almıştık. Hem bunlar sırt çantası oluyorlar hem de tekerlekliler, bize kolaylık sağlarlar ama işte neye niyet neye kısmet, bugünlere kullanmak varmış. Burada da sırt çantalarımız duruyor. Şimdi size içlerini de göstereceğim. Bakın içi de şu şekilde. Şu hurçlar vakumlu hurçlar. Bunları bu şekilde battal boy valizin içerisine sığdırdık. Sanırım toplamda bir, iki, üç, dört tane vakumlu hurç var. Bunların içinde bu kalın kazaklar vesaireleri koyduk. Bu geri kalan işte arada çıkan, ay bunu da götürelim, şunu da götürelim dediğimiz şeyleri son dakika bunların arasına sıkıştırdık. Bayağı yerden kazandık o yüzden diyebilirim. Bu arada bu Osprey'lerin içinde sıvı olan eşyalarımızı koyduk. İşte böyle şeffaf bir çantamız vardı. Akma dökmelere karşı. Onun içerisine böyle deodorantları ya da akacak kokacak kremleri, şampuanlar var böyle şişelediğimiz. Böyle sıvı şeyleri de buna koyduk. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. E, bagaj hakkımız iki çarpı yirmi üç kişi başı. kırk altı benim, kırk altı da Seçkin'in kilo hakkı var. Bunları bu şekilde doldurduğumuz zaman yaklaşık bir tanesi otuz otuz iki kilo. Bu da otuz otuz iki kiloydu. Bu Osprey çantalarda, bu backpack dediğimiz çantalarda yaklaşık on iki on üç kilo. Sırt çantaları biraz büyük çene bu ikisi. Bunlar da bizim onar kilogram olacak. on burada, on da burada ol-, olmak üzere. Bu da bir el, el çantası olacak.
Bu şekilde gitmeyi planlıyoruz. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Bizim vizemiz okul başladıktan yaklaşık sanıyorum bir hafta sonra onaylandı. Yani benim okulum aslında online olarak başlamıştı çoktan. Ve arada zaman farkı olduğu için Kanada ile Türkiye arasında, yani Toronto arasında yedi saat bir fark var. Orada dokuz buçukta olan dersler burada dört buçukta başlıyor. Hatta benim dokuz buçukta başlayıp gece on iki buçukta biten dersim de var. Ya biraz böyle saat farkından dolayı online dersler ve aynı zamanda bu valiz hazırlıkları, evrakları eksik götürmeme çabası zor geçiyor. Çünkü sürekli olarak yetiştirebilir miyiz, bir şeyleri unutur muyuz korkusu var. Özellikle online derslerde ben hemen bu kadar yoğun bir şekilde başlayacağımızı düşünmüyordum ama ödevler veriliyor, projeler, sunumlar veriliyor ve ben bir yandan da şu anda onlarla uğraşıyorum. Ee, gerçekten yorulduğumu hissediyorum ama herhalde oraya gittikten sonra her şey biraz daha bu anlamda en azından kolay olacak diye düşünüyorum. En azından saat farkı ortadan kalkacağı için. Çünkü sonuçta biz iki üç haftaya kadar gideceğimizi bile bilmiyorduk. Her şey böyle bir anda olur gibi oldu. Hatta birazdan online dersim var. Bir yandan da size vlog çekip bunları göstermek istiyorum. Çünkü biz başka vloglardan çok fazla, kanallardan çok fazla yararlanmıştık bu süreçte. O yüzden istiyorum ki pandemi döneminde eğer Kanada'ya gitme gibi bir hayaliniz varsa hani en azından süreçleri size yardımı dokunur diye göstermek istiyoruz. Şu anda en çok merak ettiğiniz konunun vize konusu olduğunu tahmin edebiliyorum. O süreçle ilgili ayrı bir video kesinlikle yapacağız. Hiç merak etmeyin. Özellikle ne zaman başvurdunuz, biyometriyi ne zaman verdiniz ve ne kadar zaman sonra onaylandı, hepsini ayrıntılı olarak tekrardan sizinle paylaşacağız. Şimdi Seçkin de başka bir yerde işleri halletmeye çalışıyor. Ben de e, online derse gireceğim. P C R'yi de verdik. P C R sonucunu akşam yediden sonra alabileceğimizi söylediler. Hmm, umarım her şey güzel geçer diyeyim.
Sen bizi özleyecek misin oğlum? Özleyecek misin sen bizi?
Evet, duygularınızı alalım. <laughs> Ne hissediyorsunuz? Tamam.
Hüzün var, sevinç var. Hepsi var. Hadi bir daha böyle yaptım.